Ne oluyor burada bakayım? Ağırlıksız bir makara var. Tamam. Kendi ağırlığının yarısı kadar bir kuvvetli ip tutuyor. Yani çocuğun ağırlığına G dersek ip gerilmesi neymiş? G'nin yarısı. Soru öyle söylüyor çünkü. Hemen söyleyelim. Makara ağırlıksızsa bu G bölü iki ise bu da G bölü iki. Şu makaraya odaklan, aşağı iki G, iki tane G bölü iki çekiyorsa bu ne olur? G olur. Bu da o zaman G olur. Şimdi bu kalası aşağıya çeken kalasın kendi ağırlığı artı çocuğun ağırlığı. Yukarı çeken bir tane G'si var. Bir tane G bölü iki var. Ve bir tane daha G bölü iki var. Ne oldu? Yukarı çeken kaç G? iki G. Aşağı G ise K eşittir bir G. Kalasın ağırlığı işçinin ağırlığı kaç katı? Çocuğa G demiştim. Kalas'ta bir G olduğuna göre bunlar aynı ağırlıktalarmış. Böyle bir sistem yapabilirsiniz arkadaşlar ama ipi bırakırsanız dikkat edin. Yüksekte olmayın, tamam mı? Sıkıntı olur.